Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. İyi Uykular serisiyle devam ediyoruz bugün. Kısa bir... <laughs> Hoş geldin Kajucuğum. Kısa bir... Keşke kalsaydı burada, şimdi en sevdiği şeyi yapacağız, uyuyacağız. Kısa bir meditasyonla giriş yapacağız ve tamamen sakinleşeceğin, gevşeyeceğin ve huzur dolu hissedeceğin bir pratik olmasını umuyorum. Bugün yanında en az 2 tane yastık olsun. Rahat bir bağdaş pozisyonuna gel ve başlayalım. Eller dizlerine yerleşsin. Hemen kapat gözlerini. Burnundan al nefes. Sakince burnundan ver. Minik minik omurganı dikleştir. Al bir nefes daha. Ve nefesini boşaltırken yüz kasların rahatlasın, omuzların rahatlasın. Tekrar al nefes. Boşalt ve kalçanı rahatlat. Belki bacaklarını sıkıyor olabilirsin. Bacaklarını rahatlat. Nefes alış verişine odaklanmaya başla. Nefesin burnundan girişini izle. Karnına kadar ulaşmasını ve kaburgalarından geçerek tekrar burnundan dışarıya çıkışını izle. Yavaş yavaş derinleşmeye başlasın nefesin. Aldığın her nefeste bedenindeki genişlemeyi hissedebiliyor musun? Verdiğin nefeslerde karnının hafifçe geriye doğru çekilmesini, o büzüşmeyi. Odağını iki kaşının ortasına, alnına getir. Eğer kaşlarını çatıyorsan yavaşça rahatlat. Ve çeneni fark et. Belki çeneni sıkıyorsun. Çenen rahatlasın. Dilini de rahat bırak. Minik bir tebessüm kondurmak ister gibi hafifçe dudak kenarlarını yukarıya ve yana doğru getirebilirsin.
Odağın omuzlarına gelsin. Omuzları rahatlat. Kollarını fark et. Avuçların, ellerini belki sıkmış olabilirsin. Bırak eller de rahatlasın. Ve odağın o dümdüz çizgi halindeki omurgandan aşağıya kalçalarına insin. Kalçalarını rahatlat. Bacaklarını fark et. Bacaklar da bütün ağırlığını yere bıraksın. Ayakların, ayak parmakların rahatlasın. Tekrar nefesinle gelen genişlemeye odaklan. Ve nefes verişinle gelen rahatlama hissine. Bir kez daha başının tepesinden ayak parmak ucuna kadar bedenini tara. Ve bugün özellikle gergin hissettiğin noktaları belirle. Nefesi oralara aldığını hayal et. O bölgeler gelen nefesle, dolan nefesle genişlesin. Ve nefes verişinle beraber orada tuttuğun, biriktirdiğin bütün gerilim dağılsın. Eğer pratiğinde varsa nefes alışverişini okyanus nefesine döndürebilirsin. Eğer pratiğinde yoksa bugün için minik bir hırıltı çıkartarak kendi nefes sesini dinleyebilirsin. Okyanus nefesini anlattığım kısa bir pratiğimiz var. Daha sonra incelemek istersen kanalda bulabilirsin.
Çıkardığın hırıltıyı dinle. Bedenindeki gergin noktaları hisset. Yumuşatmaya devam et. O bölgelere odaklan. Veya tamamen kendi nefes sesin eşliğinde nefesinin bedenindeki hareketini izleyebilirsin. Zihnine gelen düşünceler varsa odağını tekrar nefesine getirebilirsin. Bedenindeki genişlemeyi hissetmek, ardından gelen hafifçe büzüşmeyi veya belki o gerginliğin dağılmasını hissetmek, odağını da burada tutmana yardımcı olacak. Aldığın bir sonraki nefeste bütün bedeninin genişlediğini hisset ve sakince nefesini boşalt. Sonra bırak nefesin kendi doğal ritmine dönsün. Okyanus nefesini de bırakabilirsin. Hazır hissettiğin zaman acele etmeden kırpıştırarak minik minik gözlerini aç. Harika. Şimdi yavaşça sağ bacağını uzat, sol bacağını uzat. Bacakları iki yana açacağız. Mümkün olduğunca yavaş hareket et. Ve yastıklarını önüne getir.
Ayak parmaklarını kendine çek, omuzlarını önden geriye al. Ellerini dirseklerini yerleştir yastığının üstüne, al derin bir nefes. Verdiğin nefesle göğsünle beraber yastıklarına uzan ve başını serbest bırak. İhtiyaç duyarsan yastıklarına daha fazla yastık ekleyebilir ve yüksekliği arttırabilirsin. Ayak parmaklarını kendine çekmeye devam et ve iç bacaklarındaki esneme hissine odaklan. Özellikle bu bölgede bir katılık hissediyorsan nefes alışlarını iç bacaklarına yönlendirebilirsin. Verdiğin her nefeste gerilimin dağıldığını hissedebilirsin. Kendini zorlamadan rahat hissedebileceğin bir nokta belirle. Göğsün, alnın dinlensin yastıklarının üstünde. Burada istersen yine okyanus nefesine geçebilirsin. Ayak parmaklarını çekmeyi hatırla. Ve bırak bedenin gitgide kendini daha da serbest bıraksın. Beden alıştıkça belki yüksekliği biraz indirmek isteyebilirsin. Yastıklardan birini al kenara eğer rahat hissedersen. Göğsünle birazcık daha yaklaş yere. Burada sınırı sen belirle. Zorlanmayacağın şekilde. Aldığın bir sonraki nefesle beraber yavaş yavaş başını kaldırmaya başla.
Omurganı minik hareketlerle dikleştir. Şimdi ayak parmaklarını rahatlatabilirsin. Belki bileklerini birazcık döndürebilirsin. Ve diğer yastığını da kenara al şimdilik. Dizlerini bük, ayak tabanlarını bedeninin önünde birleştir. Ayak bileklerinden yakala. Birazcık salla eğer iyi hissettirirse bacaklarını. Omuzlarını da önden geriye al. Gözlerin kapalı kalabilir. Ve bacaklar sabit kalsın. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından ver. Tekrar al nefes. Aldığın nefesle bu sefer omuzlarını da kulaklarına yaklaştır. Ve nefesini ağzından boşaltırken omuzlarını rahatlat. Tekrar. Belki nefes verişine ses ekleyebilirsin. Tekrar. Ve bir kez daha. Çok güzel. Şimdi dizlerinden yakala. Yavaşça bacaklarının arasını kapat ve kendini sırt üstü bulunduğun yere bırak. Uzandıktan sonra çek dizlerini kendine. Sarıl dizlerine, omuzlarını rahatlat. Sallan birazcık sağa sola. Ve mutlu bebek pozuna gelir gibi dizlerini hafifçe sağa sola aç. Ellerini bacaklarının arasından geçir, ayak bileklerinden yakala. Dizler birazcık daha açılsın, kalçalar rahatlasın. Eğer burada çok rahatsan ayaklarını dışarıdan yakalayabilirsin. Henüz ayakları yukarıya açma. Çek kendine doğru, omuzların rahatlasın, dizler açılsın sağa sola. Ve sağ ayak parmaklarını kendine çek. Yalnızca sağ ayak tabanın gökyüzünü gösterecek şekilde dizini biraz daha sağa aç. Yarım bir mutlu bebek pozuna geldiğini hayal edebilirsin. Ve sağ bacağını bırak. Şimdi sol ayak parmaklarını çek ve sol ayak tabanın gökyüzüne dönecek şekilde dizini sola aç. Ve bırak. Ve tekrar sağ. Yarım bir bebek, mutlu bebek pozundasın. Sağ bırak, sola aç.
İstersen minik minik hareketler ekle ve burada tamamen kendine odaklan. Belki her ikisini birden açarak tam bir mutlu bebek pozunda olmak sana iyi hissettirebilir. Teker teker açıp kapamaya devam edebilirsin. Minik hareketlerle sallanabilirsin, sabit kalabilirsin. Belki uzattığın, kaldırdığın bacağını tamamen uzatmayı deneyebilirsin. Kendini dene. Hareket ettiğin, rahat hissettiğin hareket etme şeklini bul. Ve nefesini hatırla. Başını kitlemediğine ve omuzlarını sıkmadığına emin ol. Yine okyanus nefesine geçebilirsin. Yeterli geldiği zaman yavaş yavaş ayaklarını, bacaklarını serbest bırak. Uzasın şimdi bacaklar. Omuzların yere gelsin, avuçlar gökyüzüne dönsün. Ve kalçan ortada sabit kalsın. Ayaklarınla minik minik matının sağına doğru yürümeye başla. Ayaklarını yürüt, kalça sabit. Gidebildiği yere kadar gitsin ayaklar ve sonra kollarını başının gerisinden geriye uzat ve başınla ve kollarınla da matının sağ köşesine yürü. Sanki bir muz şeklini alır gibi. Rahat hissettiğin yere kadar gel. Belki sol bacağını sağ bacağının üstüne atabilirsin, sol ayağını. İki omzun da yerde olsun. Bakışın gökyüzünde de olabilir veya boynun daha rahat hissedecekse sağa doğru çevirebilirsin. Bedeninin sol tarafındaki açılmayı hisset. Başının tepesinden ayak parmak ucuna kadar bütün bedenini rahatlat.
Bedenini taramaya devam ederken farkında olmadığın şekilde bedenini sıkmaya başlamış olabilirsin. Belki omuzları ve kalçayı. Hemen yumuşat. Kendi nefes sesini dinle, okyanus nefesini kullan. Nefesini boşalttıktan sonra önce başınla ve kollarınla tekrar ortaya gel. Ardından ayaklarını çöz minik minik. Önce ortaya, oradan da matının sol tarafına, sol köşesine doğru yürütmeye başla. Yine kalçan sabit kalsın. Yürüyebildiği kadar yürüsün ayaklar. Ve sonra ayaklarının olduğu tarafa doğru başınla ve kollarınla da uzan. Yine muz şeklini al. İki omzun da yerde olsun. İstersen sağ ayağını atabilirsin bu sefer üste. Bu çok fazla geldiyse birazcık daha geriye yürütebilirsin kendini. Rahat hissettiğin noktayı belirle. Bakışını da istediğin gibi belki gökyüzüne, belki bedeninin soluna getir. Okyanus nefesi. Yeterli geldiği zaman önce başınla, kollarınla yürü tekrar ortaya. Sonra ayakları çöz. Onları da getir, hizalan. Ve son pozumuz Şavasana için yastıkları dilediğin gibi kullanabilirsin. Ben bir tanesini başımın altına alacağım. Bir diğerini de dizlerimin altına. Sen de istediğin gibi yerleştir. Belki omurgana da yerleştirebilirsin. Her ikisini birden dizlerinin altına alabilirsin.
Yerleştikten sonra omuzlar ağırlaşsın, avuçlar gökyüzüne dönsün. Tekrar okyanus nefesine geç. Bedenini tara. Hala gergin kalan bir nokta varsa o bölgeye odaklan. Nefesini kullanarak bütün gerilimin yumuşadığını hayal et. Bedenin bütün ağırlığı bırak aksın gitsin. Yüzüne minik bir tebessüm kondurabilirsin. Ne kadar ihtiyaç duyarsan, belki uykuya dalıncaya dek, içinden geldiği kadar şavasanada kal. Bu çalışmaya katıldığın için, sana eşlik etmeme izin verdiğin için teşekkür ederim. İyi uykular. Namaste.